Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte logo tasarımı göreceğiz. İlk olarak tekrar gelelim. İlk olarak arka planımızı falan seçeceğiz. Yazılarımızı falan seçeceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu siteye girelim. hdwallpapers.in. Bu siteden arka planınızı seçebilirsiniz. Tavsiye ederim. Buradan 3D'ye gelin. Seçin istediğinizi. Benim seçimim bu olacak. Arka plan evet burada. Ben bunu seçeyim. Direkt kafaya göre yapıyorum ben. Şimdi bunu kapatalım. Bunu yaptık. İkinci olarak logonuzu bulun. Baştan sona anlatalım. Mesela bu. Nerede o bizim? Bunu biz farklı kaydedip indirelim. Ben çift ekran kullandığım için. Geldi bu buraya. Buradan nerede o bizim silgi? Sihirli silgi aracına tıklıyoruz. Neden olmuyor? Kaldır bari. Vicdansız kilitle mi kaldırmıyor? Neden böyle oldu? Çünkü sadece zaten bu PNG'ymiş. Bunu Ctrl C dedim, Ctrl V olmuyor. Buradan o zaman Allah Allah. Hayır. Buraya koy. Çünkü insanların görüntü çalışma düzeltme yapmak için o zaman direkt buraya atalım biz. Logoyu at. Buradan yerleştir. Silgi. Tamam. Bunu sildik etrafını. Gördüğünüz gibi logonuz geldi. Bunu küçültmek için buradan neymiş bunun adı? Buna basıyoruz. Burada ekleyin logonuzu. Şöyle oturtturun bir yerlere. Ayarlayın işte, kafanıza göre takılın. Bunu yaptıktan sonra geldi burada logo için yazınızı. Logo için yazınızı arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Buraya Denizlikler yazıyorum ben. Siz ne yazarsanız yazın.
Eğitimler baştan sona logo. Burayı bir 150 yapalım. Büyük olsun, küçültürüz. Buradan ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan create logo diyoruz. Geliyor. Görseli indir diyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra bunu tutup Game Studio'da şuraya gördüğünüz gibi gelmiş. Bunu kapatalım. Ben bunu alayım, şuraya atayım. Şunu da alayım, buraya atayım. Ah. Yan tarafta benim ekran var. Şundan da buraya atayım. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Bunu ben şuraya koymak istiyorum mesela. Bunu rengini de değiştirebiliyorduk orada. Boyutunu daha büyütürsünüz, siz daha güzel olur. Şu an ben tam odaklatıyorum. Odaklanmış değilim işte, odaklatıyorum demişim. Teki şöyle bir köşeye falan koyarım. Sonra başka bir ekleyecek olursak buraya eğitim diyelim. Görseller. Kanalınız eğitim olacaksa mesela ne ekleyelim? Buradan seçin. Şu veledi ekleyelim. Bunu ekledik. Şunu şuradan aldık, attık buraya. Şu şöyle az küçük küçük. Tamam. Uygula. Silgimizi al. Çat. Aldık biz bu çocukları. Ne yapacağız şimdi? Eğitim olduğu için veya başka bir şey olduğu için siz de böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Ben şu an öylesine size temel bağlantıları göstermek için yapıyorum. Buradan istediğiniz şekilde şey yapabilirsiniz. CTRL Z diyelim bir. Şuradan şöyle şuna tıklıyoruz. Karıştırma seçenekleri, kaplama, tamam. Gördüğünüz gibi renkler de değişti. Bunu şu en alta atarsak daha mı güzel olur? Bizim çocuklar neredeydi? Burada mı? Bu denişikler, bu logo. Çocuklar nerede lan? Çocukları kaybettik. Çocuklar bunun altındaymış. Çocuklar kayboldu. Şimdilik böyle kalsın. <laughs> Bunu ayrı bir şeyde yapacaktınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.